Başlangıçta iyilik yapmanın içgüdüsel bir davranış olduğunu düşünürüz. Yardım etmek, insan ilişkilerini güçlendirmek ve toplumsal bir bağ kurmak amacıyla yapılır. Ancak hayatın acı gerçekleri çoğu zaman farklıdır. İyilik yaptığınız insanlar her zaman bu iyiliği takdir etmez ya da karşılık vermezler. Hatta bazen iyilik yaptığınız kişiler sizi daha sonra zor duruma düşürebilir. Kimseye iyilik yapmayacaksın mottosu işte tam da bu noktada devreye giriyor. Bu videoda iyilik yapmanın neden bazen bize kötülük olarak geri döndüğünü ve bu durumun psikolojik, sosyolojik ve hatta felsefi kökenlerini inceleyeceğiz. İyilik yapmanın aslında uzun vadede bize zarar verebileceğini gösteren örnekler ve kitaplar üzerinden bir yolculuğa çıkacağız. Birçok insan iyilik yaptığında karşısındaki kişinin bunu takdir edeceğini ve ileride geri dönüş olacağını bekler. Ancak pratikte bu beklenti her zaman karşılanmaz. İnsanların iyiliklere karşı olan tepkisi karmaşıktır. Bazıları gerçekten şükran duyar. Bazıları ise iyiliği bir hak gibi görüp daha fazlasını talep eder. Adam Grant'in Give and Take kitabında da değinildiği gibi iyilik yapan insanlar, giver'lar, bazen çevrelerindekiler tarafından sömürülme riski taşırlar. Özellikle iş dünyasında başkalarına yardım edenlerin bu iyiliklerinin sıklıkla göz ardı edildiğini ya da daha fazla beklentiye yol açtığını anlatır. Yapılan iyiliklerin takdir edilmemesinin en bilinen örneklerinden biri Dale Carnegie'nin How to Win Friends and Influence People adlı eserinde geçer. Carnegie, insanların başkalarına sunduğu iyilikler üzerinden beklenti içerisine girmemeleri gerektiğini savunur. Çünkü iyilik bir alışveriş değildir, duygusal bir bağla yapılır. Ancak toplumumuzda bu durum genellikle tam tersidir. İnsanlar karşılığında bir şey beklediklerinde hayal kırıklığına uğrarlar. Bir diğer önemli sorun ise iyilik yapan kişilerin zamanla başkaları tarafından sömürülmesidir. Bir kere yardım ettiğinizde insanlar sizden sürekli daha fazlasını beklemeye başlar. Bu duruma yüksek beklenti sendromu denebilir. İyilik yapmak sınırları olan bir eylem haline gelmezse sizi tüketir. Başkaları sürekli sizden almayı beklerken siz tükenir ve kendinizi ihmal etmeye başlarsınız. İnsanların iyiliği bir fırsat gibi görme eğilimleri psikolojik olarak da açıklanabilir. Robert Greene'in The 48 Laws of Power kitabında insanların bazen güç ve çıkar sağlamak için başkalarının iyiliğini kullanma eğiliminde oldukları anlatılır.
Greene, özellikle güç dinamiklerinde iyilik yapmanın zayıflık olarak görülebileceğini ve bu yüzden bazı insanların sizi manipüle edebileceğini öne sürer. Yani iyilik yaptığınız insanlar size karşı bir zaman sonra acımasız olabilir ve sizin zayıflığınızı fırsat olarak görebilir. Peki neden iyilik yapmaya devam ediyoruz? Psikolojiye baktığımızda insanların doğuştan gelen bir yardım etme içgüdüsü olduğunu görürüz. Bu içgüdü toplumsal bağları güçlendirmeye, aidiyet duygusunu pekiştirmeye ve güven inşa etmeye yarar. Ancak Richard Dawkins'in Gen Bencildir adlı eserinde de belirttiği gibi iyilik yapma arzusu aslında genlerimizin bir stratejisidir. Bencillik ve iyilik paradoksu burada devreye girer. Genetik olarak kendimizi koruma içgüdüsüyle hareket ederken toplumsal düzenin devamını sağlamak adına da iyilik yapma eğilimindeyiz. Bu paradoks ise iyilik yapmanın uzun vadede bize zarar verebileceği anlamına gelir. Şimdi bu teorik yaklaşımları biraz daha somutlaştırmak adına gerçek hayattan örneklere bakalım. Pek çok insan hayatlarında başkalarına yardım ederken büyük hayal kırıklıkları yaşamıştır. Belki siz de bir arkadaşınıza maddi yardımda bulundunuz ve bu kişi daha sonra size sırtını döndü. Belki de iş yerinde bir projede destek oldunuz ancak emeğinizin karşılığını alamadınız. Bunun klasik örneği dost kazığı dediğimiz durumlardır. İnsanlara yardım edersiniz ancak zor zamanlarınızda aynı desteği onlardan bulamazsınız. Bu durum ilişkilerde derin bir hayal kırıklığına yol açar. Ben onun için her şeyi yaptım, o ise bana sırtını döndü. Cümlesi birçok insanın hayatında yankılanan bir gerçektir. İş hayatında da benzer durumlarla karşılaşılır. Bir projede arkadaşınıza yardım ettiğinizi düşünün, daha sonra o kişi bu başarıyı tamamen kendi hanesine yazar. Size teşekkür bile etmez. Dahası sizden bir kez yardım aldığında bu artık bir alışkanlık haline gelir ve sürekli yardım bekler. Bu tür örneklerde iyilik yapan kişi hem psikolojik hem de duygusal olarak zarar görür. Bu, kişide yıpranmışlık ve hayal kırıklığı yaratır. Yardım ettiğiniz kişinin bu tavrına anlam veremez ve gelecekte başkalarına yardım etmekten kaçınmaya başlarsınız.
Yaptığınız iyiliklerin takdir edilmemesi ve karşılığında size zarar verilmesi aslında güven duygusunun zedelenmesine yol açar. Güven, insan ilişkilerinin temel taşıdır ve bir kez zedelendiğinde tamiri oldukça zordur. İnsanlara yardım ettiğinizde onlara karşı bir güven beklentisi içerisine girersiniz. Ancak bu güven boşa çıktığında hem insanlara olan inancınız hem de kendinize olan güveniniz sarsılır. Stephen Covey'in The Speed of Trust adlı kitabında güvenin insan ilişkilerindeki en önemli unsur olduğunu ve bir kez kaybedildiğinde yeniden kazanılmasının çok zor olduğunu belirtir. Covey'in de işaret ettiği gibi bir kez güveninizi kaybettiğinizde başkalarına yardım etmek konusunda daha temkinli davranmaya başlarsınız. Kendinizi korumak adına başkalarından uzaklaşır, yardım etme içgüdünüzü baskılarsınız. Bu, uzun vadede insan ilişkilerinde soğukluk ve kopukluk yaratır. İyilik yapmanın zarar getirdiği durumlar aslında felsefi açıdan da oldukça zengin bir tartışma alanıdır. Felsefede, özellikle etik ve ahlak üzerine yapılan tartışmalarda iyilik yapma eyleminin arkasındaki motivasyonlar ve sonuçları sıkça ele alınır. Burada Immanuel Kant ve Friedrich Nietzsche gibi düşünürlerin bu konudaki görüşlerini inceleyerek devam edelim. Immanuel Kant, ahlak felsefesinde iyilik yapmanın temelinde iyi niyet olduğunu savunur. Ona göre bir eylemin ahlaki değerini sonuçları değil, niyeti belirler. İyilik yapmak, kişinin kendinden ödün vermesi ve başkalarına karşı görevini yerine getirmesi anlamına gelir. Kant'a göre iyilik yaparken karşılık beklemek o iyiliğin ahlaki değerini düşürür. Ancak burada bir çelişki de ortaya çıkıyor. Kant'ın bu idealist yaklaşımı gerçek dünya deneyimleriyle her zaman örtüşmez. İyi niyetle iyilik yapan biri karşılığında kötülük gördüğünde bu kişi hem ahlaki anlamda bir ikilem yaşar hem de kişisel olarak zarar görür. Gerçek dünyada iyilik yapmak her zaman saf ve karşılıksız bir eylem değildir. İnsanlar genellikle bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde karşılık beklerler. Bu da Kant'ın teorisinin günlük yaşamda sınırlı kaldığını gösterir. Friedrich Nietzsche, ahlak ve iyilik kavramlarına oldukça eleştirel bir yaklaşım getirir. Ona göre iyilik yapmak zayıfların bir eylemidir. Güçlü bireyler kendi çıkarlarını ve güçlerini korumaya odaklanmalıdırlar.
Nietzsche, iyiliği ve alçak gönüllülüğü zayıf ve güçsüz insanların bir silahı olarak görür. Bu bağlamda iyilik yapmak aslında bir zayıflık belirtisi olabilir. İnsanlar güç sahibi olmak yerine başkalarına yardım ederek ve onların gözünde iyi görünmeye çalışarak bir tür zayıflık sergilerler. Nietzsche'ye göre iyilik yaptığınızda insanlar sizin bu zayıflığınızı fark eder ve bunu kullanma eğilimine girerler. Bu nedenle Nietzsche'nin güç iradesi anlayışı insanların kendilerini başkalarına karşı savunmasız bırakmamaları gerektiğini öne sürer. Güçlü bireyler iyilik yaparken bunu stratejik bir şekilde yapmalı ve iyiliklerinin başkaları tarafından suiistimal edilmesine izin vermemelidir. İyilik ve kötülük arasındaki bu ince çizgi insan doğasının karmaşıklığını da ortaya koyar. İnsanlar yardım ettikleri birine zarar vermek istemezler. Ancak bu yardımın uzun vadede kendilerine nasıl döneceğini tahmin etmek her zaman mümkün olmaz. İnsanların iyi niyetini sömürenler ya da bunu fırsat bilenler etik sınırları aşarak bir tür çıkarcı tavır sergilerler. Bu noktada iyilik yapmanın ahlaki bir eylemden çok stratejik bir tercih olduğu görülür. İyilik yapmanın ardından iyilik yapan kişilerin çevrelerinden beklentileri de artar. Özellikle sosyal çevrelerde insanlar birbirlerine yardım ederken bu yardımların takdir edilmesini ve karşılıklı olmasını beklerler. Ancak bu beklentiler karşılanmadığında insanlar hayal kırıklığına uğrarlar. Özellikle iş hayatında, arkadaşlık ilişkilerinde ya da aile içinde sürekli iyilik yapmanın sonunda bir tür yüksek beklenti sendromu gelişebilir. Bu da iyilik yapan kişilerin zamanla yıpranmasına yol açar. İyilik yapmanın zarar verebileceğini ve insan ilişkilerinde dengesizlik yaratabileceğini anlattık. Ancak iyilik yapmak eğer doğru şekilde ve dengeli bir biçimde uygulanırsa uzun vadede pozitif sonuçlar doğurabilir. Önemli olan hem kendi sınırlarımızı belirlemek hem de iyilik yaparken insanların niyetlerini doğru bir şekilde anlamaktır. Şimdi iyiliğin daha uzun vadede nasıl fayda sağlayabileceğini inceleyelim. İyilik, toplumsal bağları güçlendirmenin en temel yollarından biridir. İnsanlar yardımlaşma ve dayanışma yoluyla birbirlerine yakınlaşırlar. Ancak burada önemli olan iyilik yapmanın tek taraflı bir süreç olmaması gerektiğidir.
Toplumda her bireyin bu yardımlaşma sürecine katkı sağlaması gerekir. Yani iyilik yapmak bir al gülüm ver gülüm şeklinde işlemelidir. Son olarak unutmayın ki iyilik sadece başkaları için değil, kendiniz için de yapılması gereken bir eylemdir. Kendi sınırlarınızı koruyarak bilinçli bir şekilde iyilik yapmaya devam edin. Çünkü sağlıklı bir iyilik anlayışı hem sizi hem de çevrenizi daha güçlü kılacaktır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriklerimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve her zaman bilinçli iyilik yapmaya devam edin.